Teşekkür ederim.
Efendim, son ayakta yattı altılı.
Sen gene beşi bulmuşsun, ben üçte kaldım.
Siz oynuyor musunuz altılıyı?
Ha, tabii.
Can Hatice'yi yakalamışsınızdır o zaman.
Ah, o kim o?
Canım, yılın en favori atı, nasıl bilmezsiniz?
Ah, ben atları tanımam ki. İsimleri hoşuma gideni yazıyorum. Arada bir de telefon numaramı oynarım.
<laughs> Hiç tutturdunuz mu bari?
Şimdilik hayır. Ama ileride mutlaka tutturacağım.
Ah inşallah.
Futbolla da ilgilenir misiniz?
Aa, koyu bir Galatasaraylıyım. Hiçbir maçını kaçırmam.
Bu sene şampiyonluğa oynuyorsunuz.
Evet. Kaç yıldır bekliyoruz, artık hakkımız.
Evet. Ha doğru, haklısınız.
Cimbom'un şerefine.
Cimbom'un şerefine.
Cimbom'un şerefine. <laughs> Çerkez tavuğunu nasıl yaparsınız?
Önce tavuk alınacak.
Herhangi bir tavuk olmaz. Çerkez olanını bulacaksınız.
Çok şakacısınız.
Şakacı tavuk olmaz, Çerkez olacak.
Sonra da havanda ezmek üzere cevizleri
Evet. Tavuk havana konulur ve ezilmeye başlar.
Tavuk suyunda ekmek ıslatılır ve didiklenir.
Havanda ezilmiş tavukla didiklenmiş ekmek bir araya getirilir, ikisi birden didik didik didiklenir.
Tabii cevizin yağı çıkarılacak ve tülbentten geçirilecek.
Didik didik edilmiş malzemeye tülbentteki yağ dökülür, vıcık vıcık yağ her taraf. Hemen yaygın bir tabak bulunur, servise hazır, afiyet olsun.
<laughs> Şaban Bey, ne güzel tarif ediyorsunuz. Mesleğiniz ne?
Eskiden makine ustasıydım, şimdi ev kadınıyım.
Çok neşelisiniz.
Vallahi son sayımda memura bile ev kadınıyım dedi.
Memur ne dedi?
Evlenme teklif etti. <laughs>
Artık yıllık geleneksel yarışmamıza başlayabiliriz.
Tabii
Değil mi? <laughs> Hadi bakalım, erkekler hazırlansın. Siz de Şaban Bey.
Olur efendim.
Kuralları biliyorsunuz. Faul yapmak yok. Kazanana bir şişe Fransız şampanyası ve 10.000 lira mükafat. Hazır mısınız?
Hazırız. Hazırız.
Hepinize başarılar dilerim.
Sağ olun.
Hanımlar, müsabaka başlıyor.
Allah Allah, bu ne biçim yarışma? Hiç böylesini görmedim.
Bizim patronun çok orijinal buluşları vardır.
Öyle mi?
Hı hı, aslında kendi buluşu değil. Sık sık Avrupa'ya gittiğinden orada gördüklerini uyguluyor. <laughs>
Vay kopyacı şişko.
Ama patron duymasın.
Duyarsa duysun, benim patronum değil ya.
Ama karınızın patronu.
Başlıyoruz! Dikkat! Başla!
Eyvah, denize geldik.
Eyvah, yumurtayı düşürdük.
Al çabuk şunu, al!
Ulan ne oynak yumurta bu ya!
Faul yapma!
Ne faulü ya?
Faul yapma!
Ben seni her zaman geçerim.
Yumurtayı düşüreceğim.
Hadi, hadi, hadi!
Hani?
Hadi Şaban, çabuk giy!
Giyemiyorum, baksana çuvala.
Hadi aslan kocacığım!
Yarışta patronun üstüne yoktur, yoktur. Ah, o ne be?
Geçtim, geçtim. <laughs> Öndeyim. Her zamanki gibi.
Göster kendini. Allah!
Patrondaki zerafete bak, zerafete!
Ne dar bir yer ya burası. Hay Allah!
Hadi Şaban!
Aslan patron!
Aslan kocacığım!
Hadi patron! Aslan patron!
Hadi tut şunu! Gel kızım benim ha!
Hiç kimse patronu geçemez.
Aa, yaşa!
Haydi patron dayan! Dayan ama!
Az kaldı patron!
Bak bak gelişe bak!
Ay ne güzel babana bak! Ay aslan!
Geçtim! Geçtim!
Her zaman olduğu gibi patron birinci.
Mahsus düştün değil mi?
Evet, yoksa işten atılacaktın.
Canım kocacığım benim! Sen benim kalbimin birincisisin.
Ay! <laughs>
Ay canım!
Aslan babacım benim!
<laughs>
Gel bakayım kız!
2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Daha canlı. 1, 2, 3, 4.
Biz bu gidişle maratona katılırız vallahi.
Meleğe bak meleğe, mum duruşu yapıyor.
3, 4. Şimdi kollar yukarı. 1, 2, sola, sağa, sola, sağ, yukarı, yana, yukarı, yana.
Öldüm vallahi.
Hep beraber 1, 2. Şimdi hep beraber oturuyoruz, yuvarlanıyoruz, kalkıyoruz.
Ay böbreğimden taş düşüreceğim.
Oturuyoruz, yuvarlanıyoruz, kalkıyoruz.
Hadi gayret.
Oturuyoruz, yuvarlanıyoruz, kalkıyoruz. Hep beraber son defa oturuyoruz, yuvarlanıyoruz, kalkıyoruz. Şimdi dinlenebiliriz.
Kalkamıyorum, çarpıldım galiba. Bugünlük bu kadar yeter.
Şimdi
Ay annem gel meleğim gel, sen bana gel. Ay ne zormuş bu aerobik.
Aa, hiç şikayet etmeyin, çok faydalı bir şey. Her gün yapalım.
Aa, ölürüz ayol.
Ben yarına kadar çözülemem bile, her yanım tutuldu.
Yok canım, sıcak bir banyo iyi gelir.
Ha.
Oh, bir kilo attım. Küçük paşam beni beğenir artık.
Başlayacağım valiye be, sen zayıflayacaksın diye biz eriyeceğiz.
Ben hemen kendimi duşa atmaya gidiyorum. Eyvallah.
Güle güle.
Ben de. İyi günler, hoşça kalın.
İyi günler. Hoşça kalın Şaban Bey, yarın görüşürüz.
Yarın olmaz. Derse öbür gün devam ederiz.
Tamam.
Olur hocam. Al bakalım
Hadi hoşça kalın.
Durun sizi geçireyim.
Melek'ini, al al. İyi günler.
İyi günler.
Ders bitti mi?
Bitti ama biz de bittik.
Nasıl? Bende bir fark görüyor musun?
Oha, görmez olur muyum? <laughs> Spor yaramış, aslan gibi olmuşum maşallah.
Hiç anlamıyor beni.
Hayda, ne dedim ben buna şimdi ya?
Oğlum, sen hıyarın tekisin. Kadıncağız sana güzel görünmek için sabah beri zıplıyor. Sen ne diyorsun?
Kim?
Kim olacak Ayten? Yahu kadın senin için ölüyor be.
Şaban, ne dersin? Alayım ben bu Ayten'i. Evi var, parası var.
Senin yerinde olsam bir saniye bile durmam.
Vallahi doğru. Hem o zaman senin de ev sahibin olurum ha. <laughs>
Ben de kiradan kurtulurum. <laughs>
Yo, sen burada ucuza oturuyorsun arkadaş. Senin kirana %100 zam yaparım.
Ben de bu işi bozarım.
Dur, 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 şaka, şaka, Şaban, şaka.
Böyle şaka olur mu?
O zaman ciddi konuşalım.
Ciddi konuşalım.
Gel otur şuraya.
Oturayım oraya.
Yarın benim eve yemeğe davet edeyim, gelsin.
Gelsin. Ha, kızım bunlar sana göre değil, hadi bakayım. Heh, gelir gelmez hemen yatağa at.
Olur mu be, önce konuşacağız.
Önce konuş sonra at yatağa.
Yahu yatağa geç.
Yatağa geç, koltuğa at.
Şaban, kadına evlenme teklifi edeceğim, onun için çağırıyorum eve.
O zaman gardırobun üstüne at.
Ya bırak gardırobu şimdi, evlenme teklifi edeceğim diyorum, evlenme.
Ha, öyle söylesene.
Ya, şimdi o kardeşiyle beraber gelir, ben de evde iki kadınla kalırsam herkes yanlış anlar.
Doğru.
O zaman sokaktan geçenleri de çağır, kalabalık olur evde.
Onları istemiyorum, sen gel.
Ben niye geliyorum? Bana mı evlenme teklif edeceksin?
Sen nereden çıktın şimdi?
Ben nereden çıktım şimdi?
Ne bileyim ben?
Bırak beni canım!
Bırakayım seni ben.
Hı?
Aa, nasıl ağırlayacağım ben onları? Ne yedireceğim?
Bana ne?
İşte sen bana yardım edersin. Yemekleri yaparsın. Hamarat kardeşim benim. Beni yalnız bırakma ne olur. Sana muhtacım Şaban.
Dur peki, ağlama. Ali ya, ne pişirsem ben onları?
Ne pişirsen pişir Şaban.
Ha, buldum. Güzel bir mantı yapayım.
Tamam, mantı pişir. Mantı Şaban.
Ali mantı.
Kolay gelsin Şabancığım.
Nereden açtın bu derdi başıma? Ne zor işmiş mantı yapmak.
<laughs> Sen zor işlerin adamısın Şaban. Parmaklarını yemezlerse alçağım. Oh.
Onu ben de biliyorum canım. Ne zaman gelecekler?
Eli kulağındadır. Şaban.
He.
Bana bir iyilik daha yapacaksın.
Bir de hünkâr beğendi mi yapayım yoksa?
Yok canım, daha önemli bir şey.
Anladım. Tatlı eksik. Vezir parmağı yapayım.
Yahu kadınlarla ilgili.
Kadın göbeği.
Tatlı değil Şaban.
Acılı Adana kebabı mı istiyorsun?
Şaban, beni deli etme. Şaban.
He.
Ayten'i sen isteyeceksin.
Ali anladım, sen manyaksın.
Niye?
Ulan ben zaten evli değil miyim? Bir daha mı evleneceğim?
Kendine değil be, bana isteyeceksin, bana!
Senin ağzın yok mu? Sen niye istemiyorsun?
Benim istemem ayıp olur. Kimsem yok Şaban. Anam da babam da sensin Şaban. Bu iyiliği bana yapacaksın Şaban.
Ulan sen utanır, gerdeğe de beni sokmaya kalkarsın.
Çüş! Geldiler, ben açarım.
İş aldık başımıza.